Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizinle gördüğünüz şu arabayı açacağız. İlgim çekti, aldım arkadaşlar. Hot Wheels. Durun, nasıl gözüktürebilirim? Şöyle işte araba güzel. Bakın arkadaşlar, Volkswagen sembolü bile var. Araba çok güzel. İlgim çekti, aldım. Arkadaşlar bu arabanın yani şey, bakın şöyle inceleyeyim. Önce göstereyim. Bu arabanın şey yani şey olup olmadığını bilen, nadir olup güzel bir araba olup olmadığını Hot Wheels koleksiyoncusu olan bir kişi varsa bana söyleyebilirsiniz. Çok sevinirim. Bu arada 9 yaşındayım, bana abi demeniz gerek yok. 10 yaş üstü olanlar, 10 yaşında olanlar yani diyeyim. Bana abi, evet, abi demek zorunda değil. Yani şöyle araba. Şimdi açıyorum. Şöyle arkadaşlar açamadım. Şöyle koyalım. Şöyle çöpü var. Çöpünü niye göstereceğim arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi şöyle arkadan açıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle koydum. Araba acayip güzel. Almak isterseniz alın. Araba süper arkadaşlar. Bakın hatta size bunun gidişini nasıl gösteririm. Nasıl gösterebilirim? Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok güzel duruyor. Araba şık da duruyor. Söyleyeyim arkadaşlar. İlgim çekti, aldım. Şimdi size bir gidiş göstereyim. Şöyle aldım. Kusura bakmayın biraz dolu da elimiz. Şöyle. Güzel gidiyor yani arkadaşlar. Durun bir saniye bekleyin beni. Bir şey daha getireceğim size. Hot Wheels yine bir tane. Arkadaşlar Hot Wheels'ımız güzel şimdi. Şimdi size bu var. Bu var. Evet. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Hot Wheels'ın da yakında şey olacak. Yani bunu da birazdan açacağım. Bunu yeni aldım. İkisinde daha yeni geldik. Yeni gelmeme rağmen açtım bunları. Bununla beraber bunu aldım yine Hot Wheels. İçinde yine Hot Wheels çıkıyor. Arkadaşlar şimdi size söyleyeyim. Şimdi bu videoyu paylaşacağım ya. Şu an çekmiyorum, söyleyeyim. Bu videoyu paylaşacağım ya. Bunun videosunu. Bunun yılına baktığımızda uzun zaman sonra aynı olabilir. Çünkü bunun videosunu birazdan çekeceğim. Şimdi paylaşacağım bunu. Haberiniz olsun yani izlemek isteyen varsa izleyebilir. Şimdiden selamlar. Videomuz <coughs> kusura bakmayın, biraz hastayım. Bunu da birazdan videosunu çekelim arkadaşlar. Bu da Hot Wheels güzel. Migros'tan alabilirsiniz. Migros'larda satılıyor. Arkadaşlar bunu da söyleyeceğim ne olduğunu diğer videom başladığında. Bunu da videosunu birazdan çekerim. Birazdan çekerim. Yani bunun videosunu izlemek isteyen varsa izleyebilir. Güzel bir Hot Wheels. Arkadaş Volkswagen söyleyeyim. Çok güzel ama. Ben bunu çok beğendim. Şöyle. Bay bay. Hot Wheels'e bay bay diyor. Bay bay. Selamünaleyküm selam. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Beğenmediyseniz yorumlara yazın. Beğenmediyseniz ne yaparsanız yapın. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Haydi bay bay. Benden selam.